Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Şamlı'ya geldik.
Sen sal, sen sallanırken ben seni çekeyim.
Aa, çok tatlısın. Şimdi YouTube kanalındayız.
Sen, sen sallanırken, sen sallan, sallanırken ben de çekeyim olur mu?
Olur, ben şuna bineceğim de orada yabancı kişiler var.
Buna kırmızı ya.
Yok şey şey. Oy.
Kırmızı.
<laughs> Düşüyordum.
Kırmızı ya.
Ya o değil ya, hani dönme dolap gibi var. Bunda. Hı. İşte ona binmek istiyorum. Hadi binek. Ya boş ver, onlar bindiler. Hem beni salla hem benim videomu çek.
Basayım mı?
Bastın ya.
Basmadım.
Bastın ya.
Ha.
Böyle sallıyoruz. Neyse, başka bir şey bilelim.
Oy.
Ver telefonu. Neredesin? Şimdi <laughs>
Kaydırak.
yok. Evet, kaydır abine.
Ben
<laughs> Oy.
baş kaydır.
<laughs> Hadi ben seni çekeyim şimdi.
Kay.
Hadi gel.
Bir yerine.
Hayır. Kaçma. <laughs> Kanka. Ay, öptüm.